Her karanlıkta zümrüdü anka kuşuyla gelen biri olur mutlaka ki, çocuklar boynu büküp kalmasınlar diye sokakta. Bir kuzu meler doksan üç ötede, belli ki mavi gözlü çiçekleriyle bahar kapıda. Her dar zamanda dilinde şeyda bülbül sedası bir Leyla olur mutlaka. Tarih silkinir tortularından, arınsın diye günahlarından sema. Ben bilmem, bulut geçti buradan, o söyledi. Rüzgar ipil ipil esti, Mart'tı, o söyledi. Serçe yuva örüyordu tırnaklarıyla, o söyledi. Ne söyledi ben bilmem, bilirse Leyla bilir dedi, ben bilmem. Bu şiir senin için değil Leyla, serçe gelir su içmek için kurnaya, kelebek süzülür. Hani sen emzirirken düş kurardın ya, bir gelecekleri olsun kaderleri benzemesinler diye bana. Hani daralır ya bazen hücrede insan, dar yerde daralmaktan doha doğal ne var deme Leyla. Anamın ak elleri gibi gelmiş oturmuş pencereme. Hadi diyelim sen yardın barikatları, bir kumru gibi uçtun gittin tek başına. Ama ölüler uçmaz ki Leyla. Ne buzluktaki bebek, ne Ekin Van, ne de Taybet Ana. Uçtu mu dersin Zülküf ile Ayten, zindan karanlığından ülkesinin semalarına? Zülküf olmak mı zor, Ayten olmak mı? Yoksa geride kalıp şiir yazmak mı? Ben bilmem, Leyla yine de bir bileni vardır. Gün be gün eriyen hücreler nasıl sığmaz olur kabına? Meydan kalabalık ama kimse görmez kendi ipini çeken seyidimden bu yana. Ben tanırım o yıldızları Leyla, öyle yükseğe çıkarlar ki ne onlar inerler bir daha aşağıya, ne aşağıdakiler varabilirler oraya. Bu bayram niye Leyla? Bu yakılan ateş, bu sorgu sual, bu duygusal heba niye? Bu kadın niye aç? Bu kar tufan niye hep bize Leyla?
Baksana, sokaklar mı çoğaldı, sokaklardaki dilenciler mi? Tabii sen bilmezsin bunları Leyla. Alıştım bir tas su bir damla tuz ile yaşamaya. Leyla için açlık ne ki sevda yoksa kursağında. Ben bilmem ama taşa can veren bir yaş suymuş Leyla.
Leyla alehilde Leyla, Leyla dozehilde Leyla, Leyla alehilde Leyla, Leyla dozehilde Leyla.
Bu şiir senin için değil Leyla. Bu ağıt, bu gözyaşı senin için değil. İçimdeki bu yangın senin yaktığın değil Leyla. Ama senin peşine düştüğün bir umut var bir yerde. Ondan vazgeçemiyorum Leyla. Güneş olmasa su ne ki? Sen olmasan da olur, ben olmasam da. Ama güneş solarsa çukurların kuru ekmeğine, kim katık sürecek Leyla? Sıla gurbet nasıl olacak? Kim dayanacak hücrede güneşsiz bir düşle uyanmaya? Biliyorum, biliyorum. Her Mecnun'un bir Leyla'sı, her Leyla'nın bir rüyası var. Her kuşun bir yuvası gibi, her halkın bir zilanı, bir mirkanı, bir sırası var mı Leyla? Her devrin acıları, acıların ağıtları, ağıtların ağlayanları var mutlaka. Bir de her geçitte meşaleyi taşıyan aytenleri var Leyla. Sana şiirden başka sözüm yok. Minnacık bir kedi bile tırmalar yavruları için koskoca sırtlanların suratlarını. Damla düşer yapraktan, açar toprakta yatağını, kavuşur el ele şarkılar, oluşturur kendi ırmağını. Bak bir yıldız daha kaydı Leyla, bir yanı Venüs, bir yanı Luna. Bu cüreti kimden almış bu çocuklar? Kibrit çöpüyle geceyi tutuşturuyorlar. Bu şiir senin için değil Leyla, seceremiz Dersim'di, gümüş kanatlı zirveler arasında. Bir Leyla yüz yaşında, seceremizin bekçisiydi, düştü, öldü otuz sekizin yazında, secereyi kaptırınca düşmanına.
Herkesin bir acısı, her acının bir anası ama her ananın bir güneşi yok Leyla. Bilmem, bunu sen dedin, sen yazdırdın bana. Her an her yerde bir pusu, o pusuya düşenler var Leyla. Neyse ki varılamadı henüz tahammül denen şeyin son sınırına. Henüz tükenmedi ak tülbentlerin gözyaşları. Dolu dolu durur gözümün çanağında. Bir anne ciğeri ağlar da ciğer erimez mi annesi için Leyla? Şiirden gayri sana sözüm yok Leyla. Sık düşünü çatırdasın bu karamsarlık. Çatlasın zulüm çarkını çeviren karanlık. Sızsın güneş çatlaklarından alın çatına. Gönlün kocaman, dalın yaprağın yeşil, bağın bahçen şen olsun Leyla.
Leyla dozê hilde Leyla. Leyla alê hilde Leyla. Leyla dozê hilde Leyla.